Hay Allah ya, yine başladı bu. Neden kapanmıyor?
Durun bir dakika Gülşişe Hanım. Kapatmayın. Görüyor musunuz şu kepazeliği, rezaleti Erman Kuzu? Nedir bu? Hı?
Yani Müştak Bey söyleyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten çok büyük kepazelik. Yani ben kendi adıma yani mesai arkadaşlarım işlerine güçlerine bakacağına böyle yani internette saçma sapan videoları ve görüntüleri izlemeleri son derece saygısızlık olarak nitelendiriyorum ben.
Ben onu demiyorum Erman Kuzu. Ben onu demiyorum. Sen bir devlet memuru olarak önce devletimizi, sonra postanemizi, sonra da mesai arkadaşlarını böyle küçük düşürmeye utanmıyor musun? Onu diyorum Erman Kuzu. Soruyorum sana Erman Kuzu. Buna hakkın var mı? Ha? Hakkın var mı böyle bir şeye?
Yok Müştak Bey.
Ama yine de disiplin cezasından kurtulamayacaksın Erman Kuzu. Artık sana verilecek disiplin cezasında böyle maaşından mı kesilir, yoksa tatil günlerinden mi kesilir bilemeyeceğim. Bunu en kısa zamanda sana bildireceğim Erman Kuzu. Sizler de işinize bakın. Siz de çok rica ediyorum. Şu rezaleti artık kapatınız Gülşişe Hanım.
Baş üstüne Müştak Bey.
Lütfen, lütfen.
<laughs>
Görüyorsunuz değil mi? Ben şimdi ağzımı açıp bir şey dedim mi arkadaşlar? Dedim mi? Dedim mi? Allah rızası için dedim mi? Kıskanıyor ya. Yönetmen onu seçmedi, televizyona çıkamadı, beni seçti diye kıskanıyor adam ya. Ya ben hayatımda bu kadar acayip bir adam görmedim ya. Yemekliliği memekliliği dal içeri ağzını burnunu dök aşağı diyor arkadaş ya. Yeter ya. Yeter ya. Ben bir şey dedim mi? Ben mi açtım onu?
Yine başa döndü bu.
Dur orada güzel kalsın. Bak bak Gökhan'a şimdi bir şey yapıyorum bak seyret. Bizim taklitimizi yapıyorlar. Evet arkadaşlar ben dağıtıma çıkıyorum. Hepinize kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin abi. Görüşürüz.
Beni de bekle Erman abi.
Ah! Ah!
Ne oldu Erman abi?
Ah!
Ne oldu Erman abi, iyi misin?
Bir dakika, bir dakika. Ayağım, elim, kolum, her yerim bir şey olabilir. Bir saniye. Oh! Oh! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Damar damar üstüne geldi galiba. Dur. Bir anda.
Ay.
Ya ayağıma bir ağrı saplandı. Size anlatamam. Şurada biri var. Sanki eline bir çekici almış. Çiviyi çakladı çakladı çakıyor ya.
Tüh.
Çok fena oldum yani. Galiba damar damar üstüne geldi. Müsaadenizle bir deneyeyim bakayım ayağa kalkmaya. Gelin, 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 gelin. Gelin şöyle. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Bir dakika. Yok, yok. Vallahi kalkamıyorum. Namerdim kalkamıyorum. Namussuzum kalkamıyorum. Bak dur, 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 dur. Bir dakika, bir dakika. Galiba lif attı. Bir saniye.
Uf, yok. Ben çıkamayacağım dağıtıma.
O zaman senin zarfları da bana ver Erman abi sen. Ben hepsini dağıtırım senin yerine.
Ne demek Zehracığım, sen tek başına aman ya köpek var bilmem ne var. Her bir tane şey var. Sen yanına birisi olsun yani, öyle olmaz sen tek başına. Rıdvan sen de gidin.
Ha?
Rıdvan mı?
Rıdvan mı? Ben mi? Aa.
Rıdvancığım sen yani sen posta dağıtımcısı değil misin? Yani sen başka bir insan mısın? Başka bir memuriyette hayatında mısın?
Ama iyi de şef duyarsa, Müştak şef duyarsa ne yapacağım?
Yani yemişim müştahane Rıdvan, sen ne anlatıyorsun ya?
Değil mi?
Ulan sana al da at dercesine altı gollük pas veriyorum, hala anlamıyorsun. Taksana 90'a. Ama mama ama mama nedir ya?
Tamam, tamam şimdi anladım. O zaman sen bunları bana ödünç versene abi. Montunu, şapkanı falan. Gideyim.
Ya tamam tamam.
Ha.
Hadi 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 çıkın siz, kolay gelsin hadi. Dur ay ayağım bir dakika dur. Ay, ay. Şunu al. Ha.
Bunu da aldım. Tamam. Allah senden razı olsun. Öpeyim baba. Kralsın. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sana da sağ ol.
Eyvallah.
Bana bak.
Ne yapayım şimdi? Heh.
Sen önce elden başla, sonrası gerisi bisiklete binmek gibidir. Unutma, bisiklete binmek gibidir yani. Anladın mı?
Bisiklete binmek gibi.
Bisiklete binmek.
Bisiklete.
Tabii.
Tamam, tamam.
Hadi. Testi izdivaç.
Lan eline ayağına dikkat et. Eline ayağına dikkat et, kemiksiz. Sündüz.
Efendim?
Suyun var mı?
Evet var.
Getir.
Hemen.
Karıncalanmış çok oturmaktan da şey oldu. Sündüz, taze çayın var mı?
Evet var.
Versene.
Yalnız Erman abi şu çay borçlarını artık ödesen diyorum. Zira araba almayı düşünüyorum. Senden alacağım parayla arabanın %40'ını ödüyorum. Kalanı da banka kredisi artık kısmet.
Çayı versene çayı. Rolünü büyütme, getir. Borcum borç. Emekliye ayrıldığım zaman topunu kapatacağım, merak etme.
Anladım. Biz ona halk arasında ölme eşeğim ölme diyoruz.
Bir de o ölmeyen eşeğin sudan gelinceye kadar yaşadığı başka bir macera daha var. İstersen onu tattırayım sana bir 5 dakika. İster misin?
Yok ben almayayım kalsın.
Hadi git. Hala duruyor ya. Yürü lan. Ulan bir bırakmadılar ki şu postanede adam gibi bir gazete okuyayım. Hayatımda ilk defa rahat oldum ya. Vallahi bak.
Erman Kuzu.
Arkadaş biri gidiyor biri geliyor. Bilgisayar oyunu gibi. Ha oradan ha buradan ya. Allah'ım kurban olduğum ya Rabbim. Acaba ben sana öteki hayatımda ne gibi bir hakaret ettim de bana böyle cezalar veriyorsun ya? Lütfen ya. Bak ayaklarımı da indirdim, saygıyla duruyorum.
Erman Kuzu hakkındaki iddianameyi hazırladım.
İddianame derken şefim?
Yaptığın hataları, suçları bir bir bu listeye yazdım. Birazdan disiplin kuruluna sevk edeceğim. Artık senin cezanı onlar verecekler. <laughs>
Şefim lütfen gülmeyin ya. Yani şurada emekliliğin bitmesine 4 yıl kalmış. Gözünüzün yağını benimle uğraşmayın. Allah rızası için yapmayın bunu ya. Çoluğum çocuğum var benim.
Yok ya, şimdi öyle mi oldu Erman Kuzu? Sen demek benim elimden rolümü alırsın ve benim yerime televizyonlara çıkarsın ha Erman Kuzu. Ne demişler? Ne demişler? İntikam soğuk yenilen yemektir. Sinirim bozuldu. Şuraya oturdu sinirim.
Fındıktepe Postanesi. Ay. Evet efendim. Tabii tabii efendim. Buyurun. Hı hı. Hemen veriyorum, kendisi burada, evet. Hı hı. Müştak Bey.
Efendim?
Müştak Bey, Posta Dağıtım Genel Müdürü şu anda telefonda.
Versene kızım, ne tutuyorsun elinde? Saygılar efendim. Buyurun efendim. Ah evet efendim, burada çalışıyor bizim postanemizde dağıtıma çıkan sıradan bir memur efendim. Evet. Disiplin cezası ile ilgili arıyorsanız ben... Efendim? Nasıl efendim? Ne? Ne? Efendim? Ama efendim kendisi bizim şey... Öyle mi diyorsunuz efendim? Emriniz olur efendim. Saygılar sunuyorum efendim. Baş üstüne. Erman Kuzu.
Buyurun efendim.
Posta Genel Müdürümüz.
Evet.
Senin oynadığın reklam filmini çok beğenmiş.
Evet.
Aileni de ekranda çok sempatik bulmuş.
Evet.
Seni tebrik ediyor.
Evet.
Bu nedenle de seni bir maaş ikramiyeyle ödüllendirmeye karar vermiş.
Evet. Bir maaş ikramiye mi? Bana ödül mü vermiş? Posta dağıtım.
Bu gene timsah oldu ya. Kızım yardım etsene. Aa, adam böcek gibi düştü gene yere. Numara yapıyor, numara.
İyi misin Erman Bey?
Erman.
Bak bak. Yarcan'ın yeni kayınpederi. Allah işte yani yayında görüyorlar. Kız da çok gülüyor. Bak bak şimdi bak arkadaki gülüyor bak görüyor musun bir abisi? Bana inmeye inince bak bak bak, bak şimdi geliyor bak inmeye bak bak bak. Silahı gösterdi indim. Aslında suç tutanak tutturmak lazım bunu. Aslında tutanak tutturmak lazım. Suç bu yani. Silahla eve geldi. Ne demek ya? Ne demek yani? O da benim sonuçta bir kayınbiraderim yani değil mi?
Evet.
Olsun ama bu evlilik başka bir şeydir Gülşah Hanım. Yani onu söyleyeyim ben size.
Moralim de bozulmuyor değil yani. Abi yarım saatti bile. <laughs> Ben de 10 dakikada bir <laughs> olmadı ya. Yalnız senin Gökhan hakikaten Seval da o da yani anlatamam yani. Öyle möyle falan filan. <laughs> Bıyık düştü. Bir de bir Bolulu oluyor, bir Diyarbakırlı oluyor, bir Bolulu oluyor, bir Antepli oluyor, yani bir Ankaralı oluyor. Beceremedi yani benim konuşmamı da beceremedi. Didi didi diyecekti yani biz yani. Anladın mı? <laughs> Ay öldüm ya. Hemen geliyorum. Ne oldu?
Abi yani işte bir kere bir zincir attı. Onu da Zehra yaptı yani.
Zinciri kıza mı taktırdın?
Evet. Beceremedim ki ben. Olmadı.
Sen de taktın.
Ben öyle işte.
Hiçbir şey olmadı yani.
Yok.
Allah senin belanı verme. Oğlum ben sana ne dedim? Ne dedim? Elden başka gerisi bisiklete binmek gibi dedim. Öp öp yürü git, bir şey derse o zaman söylerdim başka bir şey.
Gelemedik ki biz oralara gelemedik ki abi ya.
Bak arkadaş ya, bak arkadaş ya. Hem yalan söylettiriyorsun benim gibi. Yani muhafazakar bir insana yalan söylettiriyorsun. Yani hem de bir iş yapamıyorsun. Kusura bakma Rıdvan. Sündüz buna biraz erkeklik öğret.
Hemen.
Aferin. Allah bir dakika montumu çıkart. Bir daha tüküreceğim. Çıkart. Terbiyesiz.
Bir şans daha versin.
Ver biraz su ver de ağzıma gelsin.
Ya tamam tamam.
Atarım bak.
Tamam tamam.
Terbiyesizlik yapma. Tamam mı? Otur yerine.
Tamam. Tamam.
Zehra bacım. Bundan sonra dünya hayret bacımsın ona göre. Asılan masılan bu postanede biri sana laf ederse hemen anında yanındayım. Haberin olsun.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Ama sen bana kızmayacaksın, tamam mı? Konunun benimle hiçbir ilgisi yok.
Evet. Anam mı?
Annem şu an bir miktar televizyonda.
Ne?
Ya.
Evet.
Baba. Baba. Alo.
Melodi ağzını gevelemeden bu cümleleri bırak.
Konunun benimle hiçbir ilgisi yok.
Allah!
Adam FT gidiyor anam.
Ne oldu ya?
Terbiyesize bak ya. Allah bismillahirrahmanirrahim. Şşş, deve güreşi mi yapıyorsun, tek misin sen?
Tekim abi.
Selamun aleyküm. Stüdyo nerede?
Burası abi.
Bu taraf değil mi?
Evet abi.
Allah razı olsun abi.
Bir şey değil abi.
Benden sana abi. Komürü sen bulmadın mı? S yazıyor. Demek ki stüdyo burası oluyor. Doğru söyledi uzun. Oradan görüyor demek ki. Ya yeter ya. 50 tane kapı var ya. Kardeş.
Ulan bana bak, sen benim karımı ayart ettin buralara kadar getirdin değil mi?
Erman Kuzu. <laughs> Hayır vallahi her şey bir rastlantı sonucu oldu.
Ya bırak bu işleri bak, girdin ailemize karıştırdın yuvamızı. Karımı ayart ettin buraya kadar getirdin, ağzını dökerim senin.
Erman Bey gereksiz action'a gerek yok. Okey, hiç gereği yok bunlara.
Şişt, elini indir, kimin elini tutuyorsun sen ya? Kimin elini? Beni götür şuraya, ben gireceğim programın içerisine çabuk hadi. Götür karımı arayacağım.
Programa mı girmek istiyorsun?
Evet.
Girin tabii tabii süper. Önce üstünüze bir çeki düzen verelim. Makyaj ister misiniz? Saçlara da fön çekeriz. Yok gerek yok gerçi.
Ya elini ayağını indir, bize mi sulanıyorsun oğlum sen, ne yapıyorsun lan?
Yok yok ben sizi yayına alacağım şimdi. Buyurun lütfen buyurun. Buradan buyurun.
Makyaj makyaj istemem ben, karımı almaya geldim ya. Nerede? Lan bura niye boş?
Süper olacak.
Evet sevgili seyirciler, şimdi coşkulu bir alkışla yeni yarışmacımızı alıyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş gördük.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyiz?
Erman Kuzu.
Erman Kuzu. Kendini bize biraz tanıtabilir misin lütfen?
Aa, babamın ne işi var ya orada?
Adım Erman Kuzu. İstanbul doğumluyum. Yaşımı söylemeyeyim, çıkmasın şimdi.
Tamam.
Madem şey yapıyoruz.
Ya süperim. Bana boşuna televizyonların dahi çocuğu demiyorlar.
O kadar yani. Demokrat bir ailede muhafazakar bir yapım var. İki tane çocuğum var, ellerinizden öper. Karımı arıyorum yani. Karım nerede onu çözmeye çalışıyorum şimdi.
Ha, İleride karınız olacak hanımefendiyi arıyorsunuz. Bugün o yüzden buradasınız, öyle mi?
Yok ya, hep olacak kadını arıyorum tabii ki yani. Niye ileride
Tabii doğru yere geldiniz. Burada hayatınızın kadınını bulacaksınız.
İnşallah inşallah onu bir elime geçirirsem.
Hayatınızın aşkını bulacaksınız. Ben hissediyorum.
Buldum, merak etmeyin, buldum. Rahat.
Buldunuz mu? Daha hiçbir şey bilmeden, görmeden, tanımadan.
Evet evet.
Yürü be Erman Kuzu.
Ama saçma sapan hareketlerde bulunuyor. Ona canım sıkılıyor. Tacından tanıyorum. Buldum buldum. Siz rahat olun, ben şey yapmayayım.
Buldunuz.
Ha şöyle.
Harika.
Hı hı.
Ayakkabı sıktı mı?
Yok yok, şöyle dursun madem öyle.
Hı, tamam.
Çıkarmayayım da tamam.
Çok daha iyi olur.
Evet.
Peki başka kendinize ilgili ne söyleyebilirsiniz bize?
Biraz sıkıntılarım var. Ben böyle kameralar karışınca bir şey olunca böyle geliyor gidiyor ya şu uzun.
Çok rahat olun.
Bunun adı ne? Böyle geliyor gidiyor üstüme üstüme. O zaman rahatsız oluyorum. Gelmesin, orada kalsın lütfen.
Tamam. Ben size bir şey sormak istiyorum. Hayatımın aşkı dediğiniz, aramaya bulmaya geldim dediğiniz kadın nasıl bir kadın?
<clears throat> Nasıl bir kadın? Basenleri var. Kırmızı taytı var.
Balık etli bayanlardan hoşlanıyorsunuz.
Balık, balık ama hiç yemiyoruz. Biz hep etçiyiz. Genelde hamur yiyoruz.
Yani zayıf bayanlardan hoşlanmıyorsunuz.
Evet, zayıf bayanlardan hoşlanmıyorum. Sizin gibi şeyleri, kara kuruları sevmiyorum yani. Bu ne?
Peki.
Bakıyorum mesela. Nasıl yürüyorsun öyle Pinokyo gibi?
Çok rahat yürüyorum.
Peki.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben posta dağıtımcısıyım.
Biraz heyecanlısınız.
Nasıl?
Biraz heyecanlısınız.
Yok, şimdi geldi anlamazken. Biraz sinir de var.
Hı.
Sakin olun. Hissediyorsunuz yani bugün burada hayatınızın kadınını belki de bulacaksınız.
Evet hissediyorum, evet.
Belki de paravanın arkasında, bunu bilemiyoruz. O halde sizi yalnız bırakıyorum. Biraz daha kendinizi tanıtın, anlatın ve rahatlayın. Olur mu?
Kalk lan, kalk gidelim lan.
Buradayım ben.
Lan kalk gidelim, kadın burada.
Merhaba Erman Bey.
Kim seslendirdi lan bu karıyı? Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim anne.
Bakmak yok. Erman Bey lütfen bakmak yok.
Yok mu? Benim ayaklarım uyuştu.
Buyurun.
Şöyle durabilir miyim müsaadenizle?
Tamam şöyle öyle durabilirsiniz biraz ama bakmak yok, mızıkçılık yok.
Evet buyurun. Tamam. Bakmıyorum. Buyurun.
Ne iş yapıyorsunuz Erman Bey?
Sana ne?
Ama bunları bilmem gerekiyor beyefendi.
Erman Bey, Serpil Hanım sizi tanımak istiyor.
Hanımefendi siz ne demek istiyorsunuz? Cem Bey ne iş yapıyor? Ben anlamadım ya. Ne şekle girdiniz siz bir anda ya?
Hayır, ne demek Serpil Hanım? Belki de hayatımın kadını hissediyorum dediniz, kendiniz söylediniz.
Ben bir şey söylemedim bile. Ben karımdan bahsediyorum. Ne konuşuyor? Serpil Hanım kim ya? Ben Serpil Hanım'ı ne yapayım?
İleride belki karınız olacak. Şu anda sadece paravanın arkasında bir arkadaş diyelim isterseniz.
İstemiyorum nikah bir tane. Ben istemiyorum imam nikah.
Tamam bir tane olacak zaten. Bir tek belki Serpil Hanım, belki başkası, bakalım.
Hanımefendi bu paravanın arkasında karı kim? Allah'ınızı seversen çıkarsın.
Serpil Hanım, hissettiğin kadın, hayatımın kadını hissediyorum dedin ya gelirken.
Serpil Hanım kim ya? Allah belasını versin Serpil Hanım'ın.
Ay ne bela okumayın olur mu?
Ya benim karım burada.
E tamam dur, daha karın değil, tanışacaksınız önce.
Allah Allah! Serpil Hanım çık lan oradan, çık çık.
Ah Erman Beyciğim, Erman Beyciğim bir şey söyleyeceğim lütfen.
Ablacığım siz anlamıyor musunuz? Adım Erman Kuzu, İstanbul doğumluyum. İki tane çocuğum var, bir tane yarcanım var diyorum.
Allah bağışlasın.
Anlayın yani.
Harika.
Ya arkadaş siz ne kadar insanı bunaltıyorsunuz. Açın o zaman ya. Kim ben kendim soyunacağım yani.
Dur öyle hemen açmayız, hemen açmıyoruz. Öyle o kadar
Ben açacağım şimdi o zaman. Bak vallahi çıkarırım. Buradan mı çıkıyorlar?
Beyefendi şiddet uygulamaya mı geldi, evlenmeye mi geldi onu bilemiyorum ama çok sinirli.
Haklı.
Sen bana insanlık öğreteceğin önce ağzını gevelemeden konuş. Tamam mı? Kendini sıkarak konuşma.
Erman Bey, Erman Bey.
Karşında okuz yok. Adam gibi konuş önce.
Erman Bey hiç hoş değil hareketler.
Serpil Hanım'ı birazdan, şimdi bir şey yapamıyorum canlı yayındayız diye. Birazdan Serpil Hanım'ı benim çok sevdiğim, bugüne kadar yastığa baş koyduğum bir insan alacak onu böyle tacını. Yani oraya mı buraya mı derken bir tarafa monte edecek. Ben inanıyorum yani.
Ben anlıyorum siz böyle sevdiğini döven, sevdiğini belli edemeyen, daha sert mizaçlı birisiniz ama...
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hanımefendi kendinize gelin. Bakın bak ben size bir şey söylüyorum. Böyle insanların ayarlarıyla uğraşmayın. Bak bizi dengesiz hale getirdiniz. Beni buraya yönetmeniniz soktu. Ben bir iş için geldim. Bak alacağım götüreceğim.
Yönetmenimiz mi soktu? Bütün Türkiye şurada oturmak için sıraya girmiş. Biz kimseyi buraya sokmayız.
Serpil Hanım param var mı?
Hayır. Sizin eviniz, barkınız, arabanız var mı?
Ne yapacağım? Siz bana nasıl bakarsanız evlenseniz.
Evde temizlik yaparım, yemek yaparım.
Mesela ben sabah kalktım yataktan. Hani o gece ne olduysa oldu.
Evet.
Ya tesadüf diyorum, seninle trip yapma.
Bir yumurta kırar mısınız mesela sabahları?
Tabii ki.
Bak ağzını yerim ben böyle insanın.
Allah! Bu defa da annem babam öldürecek ha.
Tabii güzel.
Buraya niye için çıktım ben? Evlenmeye çıktım.
Yani arkadaş olursak tabii ki ne demek yani.
Ne güzel.
Nerelisiniz?
Çanakkale.
Olsun, olsun değil mi yani?
Harika. Siz nereliydiniz?
Ben doğma büyüme İstanbul'um hanımefendi, takip edin lütfen sizi.
Pardon.
Arkadaş olduk şimdi. Ben geceleri çoraplarımla yatıyorum Serpil Hanım, buna müsaade eder misiniz?
Hay hay.
Teşekkür ederim. Duy bunları. Angut abiye duy. Hamur işini çok sevmem, pizzayı siz.
Sevmem.
Bravo, bravo Serpil Hanım. Çok güzel gidiyor maşallah. Maşallah, nazarda saklasın. Maşallah, maşallah. Yumurta yerim sabahları siz.
Evet.
Komşuluğa çok önem veririm.
Evet.
Köpek sevmem, kedi severim.
Evet.
Vallahi böyle devam edersen karımı sevmem, seni severim. Cidden diyorum yani. <laughs> Parayı alalım çıkalım ya.
Yok, parayı almıyorsunuz. Paravanı mı açalım?
Yok yok, kıyafeti sever misiniz geceleri?
Evet.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.